Önceki videoda şart konusuna baktık. Şartlı ifadeler, özellikle if konusu üzerinde durdum. Burada da döngülere bakacağız. Yani iterasyonlara bakacağız ve while üzerinde duracağız. Videonun sonraki aşamalarında da for konusuna değineceğiz. Burada while ile yazacağım şeyden almak istediğim sonuç şu. Bana 0'dan 9'a kadar alt alta sayıları listelesin. Bunun için diyorum ki while a küçüktür 10. A 10'dan küçük olduğu sürece print a, a'yı yaz diyorum. Ancak a birer birer artsın. Tabii ki a sıfırdan birer birer artsın. Ve çıktı direkt istediğimiz şekilde geldi. Burada a küçüktür 10 ve başlangıçta a eşittir 0. While ifadesi ise a 10'dan küçük olduğu sürece çalışacak. Print ile a'yı yansıtıyor ve a sıfırdan başlayarak birer birer artıyor. Biz bunu başka şekilde de ifade edebiliriz. A sıfırdan başlamak zorunda değil. Biz bir a'ya, biz daha doğrusu a'nın ne olacağına kendimiz de karar verebiliriz. Böylece kendi sorgumuzu kendimiz yaparız. Programda bize hangi sayıyı seçtiysek ona göre bir ardışık sayı listeler. Bunun için a eşittir input bir sayı giriniz diyorum. Tabii ki bir şeyi unuttuk. A'nın integer, yani bir sayı olduğunu ifade etmemiz lazım. Ve parantez içine alıyorum iki tarafı. Shift Enter ile çalıştırıyorum ve bize bir sayı giriniz komutu geliyor. 8 dediğim zaman 8 ve 9 alt alta listelendi. Bir daha çalıştır dediğimde 7 diyorum ve 7, 8 ve 9 alt alta listelendi. Yani buna 3 desem 3'ten itibaren 9'a kadar alt alta listelenecektir. Yani 9'u geçemeyecek hiçbir şekilde. Şimdi stringslerden oluşan bir küme oluşturalım ve bu küme alt alta stringsleri sıralasın. Bu B kümesi olsun. Bu arada bunu küme yapan şey süslü parantez kullanıyor olmamız. Diyorum ki kümenin birinci elemanı ben, ikinci elemanı sen, üçüncü elemanı da onlar strings'i olsun. Burada while b diyorum. İki nokta üst üste koyuyorum ve diyorum ki c eşittir b nokta pop. Pop burada silecektir. Yani sırayla bir sonraki elemanı silecek. Sadece tek bir eleman tutacak, diğer elemanları silecektir. Ve bu şekilde ben, onlar ve seni alt alta listeledi. Şimdi aynı sonucu bir de for döngüsüyle almak istiyorum. For döngüsünde tekrar ben, sen, onlar kümesini oluşturuyorum ve B diyorum. Şimdi for döngüsü sırayla birinci elemandan başlayacak, alt alta tüm elemanları listeleyecek. Onun çalışma mekanizması böyledir. Bunu aklınızda tutarsanız daha iyi olur. For sırayla birinci elemandan başlayacak, satır satır işleyecektir onu. Ve dedi ki for isim dedik in B, yani B içinde isim diye bir satır tanımladık ve o her satırı sırayla yansıttı bize.
Biz isim yerine ne yazarsak yazalım. ABC yazsaydık da print ABC dediğimizde satır satır aynı işlemi yapacaktı. Burada aslında size range fonksiyonunu anlatsam daha iyi olur. Range 0, range 10 dediğim zaman 0'dan 10'a bir küme oluşturacak yine. Düzeltiyorum, bir liste oluşturacak. Range 50 dediğim zaman o da 0'dan 50'ye bir listeyi ifade edecek aslında. Şimdi ilk örnekte while döngüsüyle yaptığım sıfırdan başlayıp 9'da biten böyle satır satır sayıları çıktısını aldığımız olayı bir de for döngüsüyle yapmak istiyorum. Bunun için range kullanıyoruz. Range 10 diyoruz ve print i diyoruz. Çünkü for i dediğimiz için oradaki i bizim iterasyonumuzu sağlayan eleman. Ve aynı sonucu alıyoruz. I iterasyon dedim, orada bir bağlantı yok. Aslında i indeksi, indeksten geliyor. Genelde öyle i şeklinde kullanırız ama i demek zorunda değiliz Python'da bu. Biz x desek de çalışırdı bu. Burada while döngüsünün for döngüsünden tek farkı while'da biz hangi sayıdan başlayacağımızı kendimiz belirlemiştik. For'da ise range komutunu kullandık. Range direkt sıfırdan başlar. Şimdi yeni bir liste tanımlayalım. Listeler köşeli parantez kullanılarak yapılıyordu. Kapalı parantez bir başka da işte. Listenin elemanları rastgele bir eleman da seçebilirdik ama 15, 16, 17, 18, 19 ve 20'yi seçiyorum ben burada. Şimdi bu listenin uzunluğu 6 eleman olduğu için 6 olacaktır. Biz bu listenin uzunluğunu öğrenmek için len komutunu kullanıyoruz. Len d dediğimiz zaman bize direkt 6, yani 6 elemandan oluşan bir liste olduğunu verecek. Python bize şöyle bir esneklik sağlayabilir. Biz D listesinin uzunluğunu range'de kullanabiliriz. Range len D dediğimiz zaman 6 elemanlı D listesinin uzunluğu range içerisinde kullanılıyor. Ve mesela şöyle bir değişiklik yapalım az önce yazdığımız algoritmada. D listesinin uzunluğuna bağlı olarak bize alt alta sayılar listelesin for döngüsü. Biz burada şöyle bir şey yapabiliriz. Diyebiliriz ki for i in range len d, yani D listesinin uzunluğunu kullan diyebiliriz. Ve D listesinin uzunluğunu kullanırsa eğer bize 0'dan 5'e kadar sayıları alt alta listeleyecektir. Burada i yerine listenin de adı olan D'yi kullandığımızda da yine aynı sonucu alacağız bu arada. Ama şöyle güzel bir ayrıntı var. Eğer biz bu listenin tüm elemanlarını sırayla çıktı olarak almak istiyorsak, mesela 15 alt satırda 16 alt satırda 17 20'ye kadar böyle gitmesini istiyorsak burada yine i diyoruz ve D listesini kapalı parantez D listesi kapalı parantez i yazıyoruz. Shift Enter diyorum ve böylece bizim listemiz satır satır işlenmiş oldu. Bunun nasıl olduğunu anlatayım. Bir kere for döngüsü i ile bir iterasyon sağlıyor. Biz bu iterasyonu D listesine bağladık. Dedik ki D elemanlarını Baştan listele dedik sırayla. Buradaki print di komutu her seferinde di'yi birinci sıradan başlayıp işlemeye başladı ve 6'da durdu. 6. elemanda durdu. Böylece istediğimiz çıktıyı elde ettik. Son olarak şu for döngüsündeki birkaç yanlış gösterimi de göstereyim. Bunlar bu şekilde biz bir sonuç alamayız. Ona dikkat edin.